Şimdi İslamiyet'i nasıl yaşamamız lazım? Öyle ya, herkes her kafadan bir ses çıkıyor. Yani hocayım diyor, işte şu meşrepteyim diyor, şu efendim tarikattayım diyor. Ne bileyim, türlü türlü şekilde insanların önüne geliyorlar. İnsanlara dini anlatıyorlar ve insanlar da bazı hususlarda kafaları karışıyor. Hatta hatta günümüzde iletişimin bu kadar ilerlediği bir zamanda anında her yerden haberdar olduğu için insanlar herkesin söylediklerini duyuyorlar, işin içinden çıkamaz hale geliyorlar. Yani bir bakıyorsun dindar bir kimse hoca vasfıyla bir başkalarını tekfir edebiliyor. Yani diyor ki bunlar müşriktir, bunlar kafirdir. Yani bunlar cehennemliktir diyor. Bizim gibi olacaksınız ki kurtuluşa ereseniz diyor. Baktığınız zaman öbürü onun aleyhine konuşuyor, o onun aleyhine konuşuyor. Kimse ayranım ekşi demiyor. Herkes ben doğru yoldayım diyor. E nasıl olacak? Şimdi biz bu işin içinden nasıl çıkacağız? Ölçümüz belli kardeşlerim. Bir kere bir mezhebe mensup olmak zorundayız. Bunu unutmayalım. Mezhep şart mıdır? Evet, mezhep şarttır. Eğer dinini yaşayacaksan, İslam dinini yaşamak istiyorsan ki istiyorsun, muhakkak bir mezhebe tabi olacaksın. Mezhep imamlarını tanıyacaksın. Mezhep demek farklı bir şey değil yani. Mezhep, e, İslamiyet'i birbirinden ayıran tefrika gibi algılanmaması lazım. Soruyor adam, diyor ki Peygamberimizin zamanında mezhep mi vardı? Evet, soruyorlar bunu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işin merkezindeydi. Dolayısıyla sahabe-i kiram efendilerimiz herhangi bir müşkülatı olduğu zaman hemen Efendimiz'e ulaşıyorlardı. Bu ve ona Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dertlerini anlatıyorlardı, sıkıntılarını anlatıyorlardı ve ortadan kalkıyordu. Herhangi bir sorun olmuyordu. Fakat daha sonradan İslam coğrafyası, Müslümanlar genişlediler. Elhamdülillah yeryüzünün birçok yerine yayıldılar. Türlü türlü meseleler, günlük efendim çağın getirdiği bir takım koşullar, şartlar, imkanlar değişti. İnsanlar da bu sefer sorgulamaya başladı. Sormaya başladılar. Mezhep imamlarımız, bakın biz, ben Hanefi mezhebine mensubum. Siz belki Şafii mezhebinden olabilirsiniz, Hanbeli olabilirsiniz, Maliki olabilirsiniz. Yani şimdi bu mezhepler, İmam-ı Azam Efendimiz seksen yılında dünyaya gelmiş. Bakın seksen yılı demek ne demek biliyor musunuz? seksen yılı demek sahabe-i kiram efendilerimizi görmüşler.
İmamı Azam Ebu Hanife Numan bin Sabit'tir ismi. seksen yılında dünyaya gelmiş. O mübarek yüz ellinci yıl vefat etmiş. Yani Efendimiz'e bu kadar yakın bir zamanda yaşamış. Kendi vefat ettiği sene, yani yüz ellinci yıl İmam-ı Şafii rahimahullah dünyaya gelmiş. O da çok fazla yaşamamış. iki yüz e, tahmin ediyorum, yanlış hatırlamıyorsam yüz ellide doğmuş. iki yüz beş, on o aralarda vefat etmiş. Yani elli altmış sene falan yaşamış bu dünyada ama maşallah yani imrenilecek bir hayat yaşamış. İmam-ı Şafii de orada dur. Şimdi bugünkü bir takım efendim din hususunda ilim tahsil edip bir, te-, bir takım akademik efendim faaliyetler içinde olan, e, ünvanı da prof olarak nitelendirilen insanlar maalesef bir bakıyorsunuz ki mezhep imamlarını böyle küçük görerek onların efendim hallerini, durumlarını beğenmeyen insanlar görüyoruz. Yani gerek yok diyor. Ne mezhebi? Mezhebe ne gerek var? Gerek var. Niye gerek var? Şunun için gerek var. Biz dinimizi yaşarken, yaşarken ya biz müçtehit olmamız lazım. Yani nasıl müçtehit? Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden, hadis-i şeriflerden hüküm çıkartmamız lazım bizim. Yani oradan hüküm çıkartabilecek vasıfta olmamız lazım. Buna da müçtehit deniyor. Yani istinbat deniyor delillerden, efendim Kur'an-ı Kerim'den ve dediğim, az önce de dediğimiz hadis-i şeriflerden, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşantısından böyle harmanlayarak bir hüküm çıkarmamız lazım. O hükümleri bizim çıkarma imkanımız ve ihtimalimiz sıfır olduğu için, niye sıfır? Biz daha yüzünden Kur'an-ı Kerim'i doğru okuyamıyoruz. Nerede kaldı ki hüküm çıkaracağız? Buradan yola çıkarak e, muhakkak birisini taklit etmemiz lazım. Evet, taklit etmemiz lazım. Yani ibadet hususunda nasıl taklit etmemiz lazım? İşte mezhep imamlarından birisini taklit etmemiz lazım. Yok hocam ya ben taklit etmem. Ben niye onu taklit edeyim ki? Kimi taklit edeceksin? Çağında, bu çağda yaşayan İslam alimi dediğin, ulema dediğin veya gözünde büyüttüğün o profları mı taklit edeceksin? Bakın şunu da söyleyeyim. O mezhep imamları gerçekten ama gerçekten e, dünyaya meyilleri zerre kadar olmamış insanlar. Sırf kendilerini Allah rızasına tamamen adamış insanlar ve ömürlerini bu yolda harcamışlar. Evet, biraz ilim tahsil etse insan, biraz fıkıhtan haberdar olsa, biraz ilmihalden haberdar olsa, o zaman onları takdir eder ve hayranlıkla onlara artık ne mübarek insanlarmış, nasıl bu incelikleri düşünmüşler diye hayretler içinde kalırsın. Ama e, ilim olmazsa, bilgi olmazsa e, göremezsin.
Yani çocuğun eline sen altını ver. Çok kıymetli ama o atar çamura. Evet, mezhep imamları bu kadar kıymetli. İmam-ı Azam Efendimizin şu sözüyle toparlayayım konuyu. İmam-ı Azam Efendimiz fıkhı tarif etmiş. Fıkıh, fıkıh nedir? Fıkıh şöyle tarif etmiş. Çok umumi güzel bir tarif ki siz de bunu inşallah ezberleyin. Birçoğunuz Hanefi mezhebindensiniz tahmin ediyorum. Şöyle buyurmuş. El fıkhu, fıkıh şudur diyor. Marifetun nefs ma leha ve ma aleyha. Kişinin diyor, kadın erkek hiç fark etmez. Kişinin bilmesidir diyor. Neyi bilmesi? Ma leha, lehine olan şeyleri bilmesi ve ma aleyha, aleyhine olan şeyleri bilmesine fıkıh denir diyor. Bakın anladınız mı tarifi? Bir daha söylüyorum. Fıkıh neymiş? Kişinin lehine ve aleyhine olan şeyleri bilmesine fıkıh deniyormuş. Peki bu ne demek? Lehimize olan şeyler? Lehimize olan şeyler ibadetlerimizin tamamı. Namaz bizim lehimize, oruç bizim lehimize, zekat bizim lehimize, yaptığımız infaklar, güzel ahlakımızla insanlara olan muamelemiz, bir güler yüzlü olmamız bizim lehimize. Bütün bunlar bizim lehimize olan şeyler, ibadetlerin tamamı buraya giriyor. Peki aleyhimize olan şeyler neler? Aleyhimize olan şeyler de haramlar, mekruhlar, müfsitler. Bütün bunlar bizim aleyhimize olan şeyler. Biz bunları bilmezsek, bilmezsek cehaletimizden, cahilliğimizden haram işlemiş oluruz. Bilmezsek yaptığımız herhangi bir amele, başladığımız bir amel ifsad olur, ifsad olur, fesat olur. Yani namazın bozulur kısacası. Sen bunu bilmezsen namazın bozulur, ben kıldım oldu dersin. Eğer öyle diyorsan cahilsin. Demek ki kişinin bilmesi lazım. Neyi? İşte haramları, mekruhları, müfsitleri, mübahları, bunları bilmesi lazım ki insanın bu dünya hayatında karlı bir hayat yaşamış, ol, yaşamış